Bu elcik'e yapılan bir genel bakım. Yani arada bir böyle yaparsanız iyi olur. İlk önce bıçağı takıyoruz. Sonra tarağı takıyoruz. Hem bunu da göstermiş olayım. Tarak bıçak ayarını. Şu boşluğu bir alıyoruz. Şöyle bir boşluk kalıyor burada ama bununla kimisi böyle ayarlamaya çalışıyor. Kimisi göz kararıyla. Yani önemli olan buradaki ayardır. Şimdi sağ taraf fazla gibi. Bak biraz daha sol tarafı istiyor tarak. Şimdi bakalım. Eşit olması lazım. Bıçak eşit gidip gelmesi lazım. Evet. Şu anda eşit. Şu anda eşit sıkıyoruz. Çünkü bu taraklardan taraklara değişebilir yani. Başka bir tarak kursunuz. Bak sol, sağ, sol, sağ. Gayet normal. Şurada çok az bir boşluk kalacak. Yani bıçak geride olacak. Tarak ileride olacak. Çok az bir boşluk. Şimdi bunu sıktığınız tam sağlam sıkalım. Çünkü yerinden kaymasın. Sonra buradan baskı uygulayıp hassasiyeti bunu ayarlıyorsunuz. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Yani kesene kadar, evet. Şu anda kesiyor. Şuradaki dişler var. Şu dişlerde azıcık gres yağı. Yani siz kendiniz ayarlayın. Ben azıcık diyorum. Ama sonra abi sen biraz diyorsun ama çok koyuyorsun demeyin. İsterseniz kırkarken yapın. Az bir şey ilave yapın. Gözünüz yetmiyorsa biraz daha ilave yapın. Tamam, bu kadar. Şu anda elciğin her yeri yağlı. Temizlendi. Yeni bakımı yapıldı. Bu kadar. Şu kadar basit.
Evet. Hoşça kalın, dostça kalın.